Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Türkçe öğretmeni Süleyman Duran. Bu videoda sizlerle yansıma sözcükler diyeceğiz. Özellikle tanımından hiçbir şey anlaşılmayan, karıştırılan, sevilmeyen, sıkıntı duyulan bir konudur. Ama bu videodan sonra herkes artık yansıma sözcükleri kendi adı soyadı gibi ezbere bilecek. Evet, yansıma sözcükler. Bakın arkadaşlar, tanım ne kadar rezil. Hiçbir şey anlamıyoruz. Bakalım. Doğadaki varlıkların çıkardığı seslerin taklit edilmesiyle oluşan sözcüklere yansıma sözcükler denir. Kardeşim sen böyle bir tanım verdiğin zaman çocuk tabii ki anlamaz. Ben şöyle söyleyeyim size bunu. Arkadaşlar, doğada bazı varlıklar var. Hem bunlar canlı olabilir, cansız olabilir, problem yok. Doğadaki varlıklar belli başlı sesler çıkartacak. Ben bu sesleri duyacağım ve o şekilde duyduktan sonra yazabileceğim. Anlamadınız mı yine? Bence anladınız ama örneklerden daha iyi anlayacağız. Doğada belli başlı bir şeyler var. Bunlar insan olabilir, hayvan olabilir, canlı veya cansız olabilir. Onlar ses çıkartacak. Ben çıkarttığı sesi tam algılayıp yazacağım. Mesele budur. İnsanlara özgü yansımalar. Mesela şaka bakalım. Şak diye bir ses duyuyor muyuz arkadaşlar? Duyabiliyoruz. Şak diye o şakı duyabiliyoruz. Aynı zamanda yazabiliyoruz. İşte bu yansımadır. Çocuk parmağını şaklattı. Mesela bakın şak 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 sesi duyabiliyorum. Şakı yazdım. Ne oldu? Yansıma sözcük oldu. Mesela hor. Hepinizin babası muhtemelen inanılmaz horluyordur. Sen o hor sesini hor hor şeklinde duyabiliyorsundur. Duyabildiğin için hor kelimesi yansımadır arkadaşlar. Hır da olabilir bu arada, sıkıntı yok. Herkesin babası hor diye horlamaz. Hır diye de horlayabilir, sıkıntı değil yani. Evet. Hapşır kelimesi. Bebek hapşırdı. Hapşı, hapşı diye bir ses duyuluyor veya hapşu ya da hapşu diye bir ses duyulabiliyor. Onlar da yansımadır. Hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Sen o sesi duyup yazabiliyorsan yansıma sözcüktür. Devam, devam. Evet. Hayvanlara özgü yansımalar. Bakalım. Miyav hepimizin sokaklarda kedilerden duyduğu bir ses. Kedi miyavlaması duyuyorum. Miyav diye bir ses geliyor. Geldiği için duydum aynı sesi. Yazdım, yansıma sözcük. Hav kelimesi benim sitenin önünde de maşallah bayağı köpek var. Yani bayağı yansıma oluyor arkadaşlar. Köpek yabancılara havlıyor. Evet, hav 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 şeklinde o sesi duyabiliyorum. Duyduğum sesi yazabiliyorum. Yansıma sözcük. M sesi. Kuzular meleşiyor. Evet, M sesini yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben hepsini yapıp sizlere rezil olmak ya da komik duruma <laughs> düşmek istemiyorum ama bazen yapabilirim, sıkıntı yok. Cansız varlıklara özgü yansımalar. Bunlara bakalım. Gür sesi arkadaşlar. Gök gürlüyor. Gür diye bir ses çıkıyor mesela. Gür diye bir ses çıkıyor. Duyabiliyorsun sen onu. Yansıma sözcük. Şırıl. Su şırıltısı huzur verir.
Yani şırıltı sesini böyle bardağa koyarken, sürahiye koyarken ya da işte nehirden, dereden geçerken o şırıltı, şırıl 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 sesini duyduğunuz için, duyduğumuz için şırıl kelimesi arkadaşlar, şırıltı kelimesi yansıma sözcüktür. Yine hışır, markete gittik poşet aldık. Poşetin hışırtısı rahatsız etti. Hışır sesi de yansımadır. Araçlara özgü yansımalara bakalım. Cuf, tren cuf cuf yaparak gitti. Evet, bu sesi de duyabiliyoruz. Zır, alarmın zırıltısına uyandım. Zır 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 şeklinde. Pat, aracın lastiği patladı. Ben öğrencime hep yaparım bu espriyi. Birden pat diye bağırırım. O sesi duydum, evet duydum. O zaman yansıma deriz. Evet. Yalnız şurada dikkat etmemiz gereken nokta var arkadaşlar. Bunu kaçırmayalım. Yansıma sözcükler mecaz anlamda kullanıldığında, mecaz diyorum dikkat, yansıma anlamı ortadan kalkar. Ne demek istiyorsun hoca? Şunu demek istiyorum. Gerçekleri çatır çatır söyledim. Artık bu çatır çatır bizim duyduğumuz çatır çatır sesi değil. Yani dobra tak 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 yüzüne söyledim diyor. Mecaz anlamda kullanıldığı için yansıma olamaz arkadaşlar. Çatır burada yansıma değildir. Bir bakalım diyelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yansıma sözcük kullanılmıştır? Sıkıntıdan patlamıştı. Pata dikkat. Lastiğimiz patlamıştı. Hangisinde o varlık o şekilde ses çıkartır? Lastik patlarken mi? Sıkıntıdan durum devam ederken mi? Hangisi arkadaşlar? Kesinlikle lastiğin patlaması, pat diye ses var ama sıkıntıdan patlamak, pat diye bir ses gelmiyor. Güzel. O zaman gelelim etkinliğimize. Evet. Aşağıdaki cümlelerde yansıma sözcük varsa cümlenin karşısına tik, yoksa çarpı koyunuz diyor arkadaşlar. Hadi koyalım. Salondan gelen tıkırtılar hepimizi korkuttu. Bu cümlede yansıma kelime var mı? Evet, duydum sizi. Hocam tıkırtılar dediniz. Doğrudur arkadaşlar. Tıkırtı fare olabilir, hırsız olabilir. Tıkırtı şeklinde ses var, geliyor. Yazabiliyoruz, yansımadır. Balonun havası azaldığı için yeniden şişirdi. Bakıyorum var mı yansıma sözcük? Yok hocam dediniz. Evet, doğru dediniz arkadaşlar. Arkadaşının kulağına fısıldadı. Fıs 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 diye ses geldiğine göre fısıldamak evet yansıma sözcüktür. Mangaldaki cızırtı seslerine bayılırım. Kesinlikle. Cızırtı sesi geliyor mu? Geliyor. Cız, bız, cız sesi geliyor arkadaşlar. O yüzden yansıma. Buralar eskiden dutluktu dedi. Yansıma var mı burada? Alakası yok. Yansıma falan yok. Annemin sesi kulağımda çınlayınca irkildim. Biliyorsunuz anneniz bir bağırır size. Geçmiş olsun. O çın sesi yansımadır sevgili arkadaşlar. Dayı telefonunu çıkar dedi.
Evet, duyuyoruz, görüyoruz bunu sosyal medyadan, televizyonlardan. Dayı telefonunu çıkar dedi. Burada yansıma var mı? Hayır, burada yansıma yoktur arkadaşlar. Evet, yansıma sözcükler bu kadardı. Bir başka videoda görüşünceye dek hoşça kalın.